Aa.
Buyurun.
Aa, ben Yasin'i bekliyordum ama.
Yasin kaza geçirmiş abla.
Aa, deme. Neresinden?
Tam detaylı ben de bilmiyorum ama ya önemli bir şey yok ya. Onun yerine ben bakıyorum işte bugün.
Ama ben Yasin'e alışığım.
Ne yapalım yani abla, sen de şimdi gidip hastaneden çocuğu mu getirtelim? Ha o haber ne fark eder? İkimiz de aynı işi yapıyoruz sonuçta. Ki ben daha eskiyim bir de.
Öyle mi? Ne kadar eskisin?
Çok. Baya yani. Baya yani ben bayağı tecrübeliyim. Mesela ben şahidim, onun canlı canlı en fazla otuz attığını gördüm ben. Ama isterseniz arayalım Yasin'i. Ben elli elli beş atıyorum. Rekorum da elli sekiz. Yani paket deyince akla ben gelirim.
Güzel, güzel. Kaç numara ayakkabı giyiyorsun sen?
Ayakkabı. Bu kırk altı.
Oh, oh.
He, sağ tarafta kırk altı buçuk ama.
Ha bir de.